Engin ve Çağın için İkinci etapımızın ilk beş harfli lingo kelimesi gelsin ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? T ile başlıyor kelimemiz.
Tahta. T A H T A.
Deneyelim. Güzel.
Tahıl. T A H I L.
Tahıl olabilir mi?
Tahin. T A H I N.
Tahin olabilir mi? Neden olmaz? Çok güzel, çok güzel. Hiç hızınızı kesmiyorum.
Maşallah.
Hadi aynı şekilde bu kelimeyi de yakalayalım.
İnşallah.
Efendim Engin ve Çağın için ikinci etaptaki ikinci beş harfli lingo kelimemiz geliyor ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? U.
Uzman. U Z M A N.
Son anda bir uzman geldi gelsin. A'yı da bize verdi.
Ukala. U K A L A.
Hadi deneyelim. Yardım eder mi? Maalesef.
Ulema. U L E M A.
M, A, U, L, M, A.
Ulema.
Butonlar aktif.
Uysal. U Y S A L.
Uysal. Ah orada bir L vardı. Sezin Hilal basalım. Aslında Bekir abi de galiba cevap vardı. Uygar.
Uygar.
Ben de öyle düşünüyordum. Uygar olabilir mi?
Biz üzülmedik tabii ki.
Neden olmasın?
<laughs>
Burada bir avantajımız oldu. Evet. En azından yan masalara bir şey kaptırmadık.
Evet.
Gördüm onu Bengüsü Bekir abi de. Ah bende daha iyi bir seçenek vardı diye. Butona güzel geldik.
Evet.
Süreyi iyi değerlendiremedik. Efendim benim için en üzücü olanı üç masaya da bir şey verememek oldu ama Çağın tabii kendi açısından haklı.
Evet.
Şimdi şu kelimeyi yakalayalım. Sonra bir hesap kitaba düşeriz puzzle'la beraber. Efendim Engin ve Çağın için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime ekrana geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? İ.
İplik. I P L I K.
İplik.
İlmek. I L M E K.
İlmek gelsin bakalım yardım edecek mi? Maalesef.
Butonlar aktif. Sezin ve Hilal'in masası yanıyor.
İhraç. İ H R A Ç.
İhraç. Deneyelim. Ne yazık ki değilmiş. Bengisu, basalım butonumuza. Süremiz işlesin.
İbraz. İbraz. I B R A Z.
İbraz. Ah çok güzeldi. İnsaf mı acaba diyordum. İnsan.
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 Ah.
Olmayan burada bütün harfleri bir, bir şekilde geçirmeye çalıştım.
Evet.
İbraz da güzel bir denemeydi. Öyle yani galiba çıkan harf orada da yok gibiydi. Efendim ortaya çıkarma anlamına da gelen bir kelime. Zaten hukukçularımız orada bir ibraz ettiler ama cevabımız insandı. Biraz da gözümüzün ucundaymış.
Evet.
Kesinlikle.
Yeteri kadar türetemedik.
Evet.
Evet. Türetemedik.
Üretemedik.
Şimdi şu puzzle'ı doğru bir yerde yakalayalım.
Hı hı.
Ondan sonra bir bakacağız. İlla ki yan masalardan bir şey gelecektir.
Bakacağız.
Efendim Engin ve Çağın için ikinci etabın bu sefer dokuz harfli puzzle kelimesi ekrana geliyor. Hem de şu ipucuyla buyursunlar. İşlev demişiz. F ile başlıyor.
Fonksiyon.
Fonksiyon mudur? Neden olmasın?
Sonunda Engin Bey eee, teşrif ettiler. <laughs>
<laughs> Aynı fikirdeyim.
Zor da olsa.
Söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Vallahi aynı fikirdeyim şu an, haklısın.
Ama güzel para kazandı.
<laughs>
bin yüz elli. Kasaya güzel para koydu.
Ama hayatım bin yedi yüz elli koyduk ya artık oraya.
Şimdi herkesi böyle söyleyecek ama en güzel yerine ben söyledim <laughs> diyecek.
Şimdi eğer bunu söylemek istiyorsan asıl kritik yer şimdi başlayacak sizin için.
Evet.
Çünkü beş bin dört yüz elli liradayız.
Hı hı.
Açık söyleyeyim yetmez.
Evet.
Yetmez.
Gitmez.
Dışarıdan bir veya iki tane soruya ihtiyacımız olacak. O yüzden ne yapıyoruz?
Toplayacağız inşallah.
Elimiz butonda, gözümüz yolda olacak. Ama bakalım Sezin ve Hilal bırakacaklar mı?
Yok, bırakmayacağız.
Bırakmayacaklar efendim. Bakacağız, göreceğiz. Tabii diğer masalarımız bekleyecekler. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız.
Bizler de hazırız. Sezin ve Hilal için o zaman ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Buyursunlar. Y.
Söyle. Yamuk. Y A M U K.
Deneyelim.
Yargı. Y A R G I.
Yargı. R'yi verdi bize.
Yerli. E, Y E R L I.
Yerli gelsin bakalım, olabilir mi?
Güzel.
Evet.
Gayet hızlı bir cevaptı. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ben daha iyi R'nin oraya hangi sesli harfi yerleştirebilirim diye düşünüyordum. Onlar gayet hızlı bir şekilde yerli cevabını verdiler. O halde şimdi Sezin ve Hilal için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime gelsin. Bakalım ilk harfimiz neymiş? G.
Görgü diyelim. Görgü. G Ö R G Ü.
Görgü. Ü var orada değil.
Güneş. G Ü N E Ş.
Güneş gelsin bakalım. Oo.
Günde yok.
Söyle bir şey.
Gümüş. G Ü M Ü Ş.
Bir gümüş gelsin.
Günde de olabilir.
Süreyi tazeleyelim dedik.
Günde olabilir mi?
Günde diye bir şey var ben. Söyle söyle.
Yoksa.
Günde, günde diye bir şey var mı? Günde diye.
Günde. G Ü N D E.
Günde.
Yok.
Varmış.
Günce. Var.
Evet, söyle.
G Ü N C E.
Bana var mı diyor. Olmaz mı? Var mı günce?
Hilal ya.
Şüphelendim. Güncel var ama günce var mı?
Ben o zaman burada Bekir abiye sorayım. Bu kelime artık şey mi kaldı yani gençler için yaşlı mı kaldı bu kelime?
Evet evet. Ben hemen buldum ama E'de. İkinci.
Biz bulduk çünkü biz eskiden günlüğe yani günlük günce derdik zaten.
Aa, evet doğru. O hiç aklıma gelmedi.
Hani günce tutmak.
Evet.
Evet.
Demek ki bu kelime birazcık henüz yeni kuşağa gelmemişti. Böylece onu da hatırlatmış olalım. E, günde de bu arada sözlüğümüzde her gün olarak geçen bir kelimeydi.
Evet. Evet.
Bence orada birazcık şansımız yaver gitti. Efendim öyle oldu böyle oldu derken kasayı yedi bin liraya getirdiler. Gayet güzel gidiyoruz. Hadi bunu da yakalayalım. Sezin ve Hilal için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor ekrana. Buyursunlar. M ile başlıyor.
Merak.
Söyle.
Merak. M E R A K.
Gelsin.
Metal.
Hı hı.
Ama E yok. E, metal. M E T A L.
Metal bize yardım eder mi?
Moral.
Masal. Masal.
Moral, moral de olabilir.
Tamam, ikisini de deneyelim.
Ha, masal yok.
Söyle.
Masal. M A S A L.
Masal olabilir mi?
Misal.
Misal misal söyle.
Misal. M I S A L.
Misal olabilir mi?
<laughs> Aranızdaki gerçekten iletişim harika.
Teşekkür ederim.
Çok da güzel. Efendim iyi de bir strateji yapıyorlar. Her bir kelimeyi konuşuyorlar birbirleriyle. Misal, misal, misal. Stüdyoda onun bir ekosunu duyuyoruz ilk başta cevap bize gelmeden önce. Ve böylece misali de yakalamış olduk. sekiz bin beş yüz liraya geldik arkadaşlar. Hadi şu puzzle'da da hata yapmayalım. Güzel bir kasamız olsun. Sezin ve Hilal için ikinci etabın dokuz harfli puzzle kelimesi şu ipucuyla birlikte geliyor. Buyursunlar. Çorba içerken örtünün de nasiplenmesi demişiz. D ile başlıyor.
Dökülmesi.
Dökülmesi. Butonlar aktif.
Dökülmek.
Dökülmek midir o?
Dökül.
Süre devam edecek sizin için.
Damlatmak.
E, butonla.
Damlatmak.
Damlatmak olabilir mi? Neden olmaz?
Keşke bekleseydik.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Bekir abi, bin yedi yüz elli lira daha kasaya eklemiş olduk. Burada birinci etapta uzun uzun anlatmadım mı ben bunu Bekir abi?
Evet.
Bazen birkaç harf çıkmasını dedim bekleyelim. Hani bize yardımcı olsun. Evet.
Evet.
Olsun.
Ufak bir talihsizlik sayalım.
Evet.
İkinci etap çok güzel gitmişti. Onu biraz daha yukarı taşıyabilirdik ama şimdilik yine de büyük sorun değil. sekiz bin beş yüz liradayız. Yine de elimiz butonda gözümüz yolda olacak. Tıpkı Engin ve Çağan gibi. Ama bakalım Bengüsü ve Bekir abi bırakır mı?
Bakalım.
Bakalım, bırakmamaya çalışacağız dedi Bekir abi. Hadi görelim o zaman şimdi Bengüsü ve Bekir abi için. İkinci etapın ilk beş harfli lingo kelimesi geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? H ile başlıyor.
Hariç. H A R I Ç.
Gelsin.
Hakem. H A K E M.
Hakem deneyelim.
Hamak. H A M A K.
Hamak deneyelim. Hesap makinesi gibi geldi gerçekten. Tıkır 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 yazdı. Bekir abi oraya hamağa. Hızlı bir başlangıçtı. Hadi aynı şekilde devam etsin. Efendim Bengüsü ve Bekir abi için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime geliyor şimdi. Buyursunlar. R ile başlıyor.
Resim. R E S I M.
Resim.
Robot. R O B O T.
Deneyelim.
Rahat. R A H A T.
Gelsin bakalım. A'yı bulduk.
Rötar. R Ö T A R.
Hilal olabilir dedi bana da öyle geliyor, olabilir mi? Neden olmasın?
O kadar hazır bekliyorlar ki vallahi. Harikasınız arkadaşlar. Bu cevapla beraber dokuz bin yüz elli liraya geldik. O zaman üçüncü soruyu da görelim Bekir abi.
Görelim.
Görelim efendim. Bengisu ve Bekir abi için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Hadi buyursunlar. Ş ile başlıyor kelimemiz.
Şına,
Şayet. Ş A Y E T.
Deneyelim.
şınav. Ş I N A V.
Güzel bir kelime gelsin.
Az önce
Gerçek bir ekip çalışması seyrediyorum şu an. Efendim şimdiye kadar çok güzel geldik. on bin altı yüz elli liradayız. Hata yapmazsak güzel bir kasaya ulaşmış olacağız. Efendim Bengisu ve Bekir abi için ikinci etabın dokuz harfli puzzle kelimesi şu ipucuyla birlikte geliyor. Buyursunlar. Kemal Bey ipucunu tüm dikkatimle dinliyorum demişiz. C ile başlıyor.
Can kulağı.
Can kulağı olabilir mi? Neden olmasın?
Ben bulamadım ya.
Güzel oldu. Bir bin iki yüz elli lira daha eklemiş olduk ve on bir bin dokuz yüze ulaşmış olduk. Güzel bir tutardayız şu an. Sezin Bilal sekiz bin beş yüzdeyiz, gayet güzel. Engin Çağın beş bin dört yüz elli lirada kaldık.
Evet, kaldık.
Maalesef.
O bin yedi yüz elliye şey demiştin ya Engin. Ama bin yedi yüz <laughs> o bin yedi yüz elliden birkaç taneye daha ihtiyacımız vardı.
Ben orada kaldım hala.
<laughs> Önemli olan katılmaktı.
<laughs>
<laughs> Çok
Vallahi çok keyifliydi.
Çok keyifliydi.
keyifliydi. Bizim için çok güzel bir deneyimdi. Gerçekten burada olmak, yani ben e, yarışmanın sonuna gelmeyi hayal bile etmedim zaten. Buraya gelmek, bu atmosferi yaşamak gerçekten çok ciddi samimi söylüyorum. E, çok mutluyum böyle bir deneyim yaşadığımız için.
Ne güzel oldu.
Eşimle böyle bir anı bize.
Vallahi açıkçası ben de mutluyum sizi tanıdığım için.
Biz de çok mutluyuz.
Bir bakalım Engin de mutludur inşallah.
Ben de çok mutluyum sizle tanıştığım için. Burada olmak bir ayrıcalık zaten. Keyif aldık, anı biriktirdik.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Sizi tanıdık.
Teşekkür ederiz. Vallahi harikasınız. Size de böyle her şeyin gönlünüzden geçtiği gibi olacağı bir hayat diliyorum.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hep beraber.
Kendinize iyi bakın.
Siz de.
Hoşça kalın diyoruz efendim Engin ve Çağan'a.
Çok sağ olun.